Ne olacaktı peki? Binlerce, binlerce insan öldürülecekti. Kardeşim arabada gelirken bana diyor ki, hocam diyor bundan daha ileri gidemezler herhalde diyor. Kardeşim dedim, bu ilk adım. Eğer başarılı olsalardı sen o zaman katliamı göreceksin. O zaman. Hemen ne olacağını size söyleyeyim. Üç ayrı dalga halinde asılmalar başlayacak. Asılmalar. Önce numaradan yargılamalar. İlk grupta kim yargılanacak? Reisi Cumhuru, Başbakan, bakanlar, milletvekilleri. Yargılanacak. Bazı üzerlerinde polemikler uydurulacak. Hepsi şu kadar zengin, şu kadar parayı kaçırmaya çalışıyorlardı. Tıpkı Abdülhamit gibi. Tıpkı Adnan, Adnan Menderes gibi. Ne dediler Adnan, Adnan Menderes'e? Bir uçak dolusu altınla beraber kaçarken yakalandı. Uçak dolusu altın. Yalan at. İzi kalsın. İftirayı salla, izi kalsın. Astılar. Koca başbakanı astılar. Bu adamlar hakkında da ilk dalgada bir sürü yalan uyduracaklardı. Teker teker asacaklardı. İkinci dalga kim? Gazeteciler. Kim paralelcilere giydirilse, kim paralel hakkında ağır konuştuysa, planlarını deşifre ettiyse, nasıl mağdur olduğunu anlattıysa dar ağacında sallandıracaklar. Hapishanelere götürecekler, işkence çektirilecekler, faili meçhuller olacak. Binlerce faili meçhul. Alacaklar, götürecekler. Kerem Hoca yok. Aylardan beri Kerem Hoca piyasada yok. Uçtu uçtu. Evliya oldu. Uçtu o diyecekler. Nerede bu? Ya asit kuyusu, ya öldürülmüş, ya parçalanmış, ya kıyma makinesine konulmuş. İş bitmiş. Bu ikinci dalga. Bir, ülkeyi yönetenler. İkinci dalga gazeteciler. Üçüncü dalga hocalar. Din adamları. Din adamlarının bu millet üzerinde etkisi büyüktür. En önce alacakları dört tane hocanın ismini veriyorum. Bak bu benim kişisel tahminim. Kağıtlarda, gazetelerde çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Şimdi yavaş yavaş belgeler çıkacak. Paralelcilere ve diyalogçulara bu ülkede en çok reddiye yapan dört tane hoca. Bir, Ebubekir Sifil, İhsan Şenocak, Cübbeli Ahmet, Kerem Önder. Bak bu dört tane hoca kafa hocalardır. En çok paralelcilere, diyalogçulara kim reddiye yapar bu ülkede? YouTube videolarına bakın. Paralel, diyalog yazın, bu dört tane adam çıkar. En önde bunlar çıkar. Kelleyi koltuğa alan adamlar. Bunlar takla. Bizi artık ziyarete gelirdiniz orada. Gelirken de biraz irbik helvası, biraz kestane getirirdiniz bize kardeşler. Biz de orada işte arada keyif yapardık. Namazlarımızı kılacağız. Orada diğer hocalarla oturacağız, sohbet yapacağız falan. Öldürülseydik ne olurdu? Şehit olurduk. Biz gece gündüz ne için dua ediyoruz kardeşler? Şehitlik için dua ediyoruz. Allah bize nasip etsin. Amin. Amin. Amin.